Hayatınızın en güzel yolculuğunu yapmaya hazır mısınız? Sizi heyecanlı, unutulmaz ve beklenmedik olaylarla dolu maceralara taşıyacağız. Hadi hep beraber süper modellerin ışıltılı hayatlarına katılalım. Megastarlarımızla yakınlaşın, moda dünyasını yakından takip edin ve işte süper modellerimiz Bettina, Kim, Nikki ve Yasmin.
Lights, camera, action, here comes the main attraction. Supermodel strutting at the cutting edge of fashion. Fortune, fame, and glory, it's a headline story. Supermodels rule. Every young girl dreams of being a superstar. Catwalk chic, a look that's unique. If you got what it takes, girl, you're gonna go far. Fashion shows, strike a power. Lights, camera, action, here comes the main attraction. Supermodel strutting at the cutting edge of fashion. Fortune, fame, and glory, it's a headline story. Supermodels rule. Lights, camera, action, here comes the main attraction. Supermodel strutting at the cutting edge of fashion. Fortune, fame, and glory, it's a headline story. Supermodels rule. Supermodels.
Anne.
Ah, ciddi olamazsın.
Ah, hayır.
Dedim. O da
Yüzümün kızardığını fark
Ne?
sadece yüzüme
etmişler midir acaba?
Ciddi misin?
bakıp güldü.
Yüzümün kızardığını
Ah, giydiğim
Evet, sadece birkaç indirim ve bunu
fark etmişler midir?
sonuncu kırmızı mıydı?
halleder.
Şaka yapıyorsun.
Yeni bir fermuara
Ah, hayır, şey
Ay işte bu oldu. Çok
ihtiyacım var.
bulamıyorum.
güzel, tamam.
Ah, tamam,
Giydiğim sonuncu kırmızı mıydı?
Aa, çorabım kaçtı.
işte bu.
İşte oldu.
Tanrım, dişimde bir şey var.
Aa, çoraplar hep böyle kaçar.
Aa, bunu gördün mü?
Hayır.
Aa!
Ah,
Ah,
Daha başka bir
Aa!
tamam.
şeyler getir.
usludur hayatım.
Anne lütfen artık bırak beni.
Ah, harika görünmeni istiyorum hayatım. Bu çok önemli bir defile. Gomez kardeşler izlemeye gelecek.
Biliyorum anne, bugün binlerce kez söyledin bunu. Lütfen artık yeter.
Ah, düz durman gerektiğini hatırla hayatım. Daha kaç kere söylemeliyim. Etki yaratmak için bu tek şansın. Gomez kardeşler seni yıldız yapabilir hayatım.
Demek bir yıldız oluyorsun ha? Saçların başka dünyadan gelmiş gibi. Bunun sorumlusu kim söyler misin?
Ah, tabii Bettina'nın güzel saçlarını yapan benim. Bu sefer çok hoş oldu, öyle değil mi?
Demek sensin. Sen bir annesin, ben de saç tasarımcısıyım, tamam mı?
Oo.
Çok fazla uzun sürmez. İşte böyle.
Aa, Robin.
Robin.
Aa, Robin tatlım, biliyorum.
Aa!
Ben de seni seviyorum yumuşak yumağım. Acaba Nicky ve Yasmin neler yapıyorlar?
Güzel görünüyorsunuz kızlar. Bana bir poz ver Yasmin. Harika bakıyorsun. İşte böyle. Tamamdır.
Şampu, Bettina'nın saçlarını çabuk yap. Onun sırası geliyor.
Hmm, bana göre tam bir tanrıça. Aa.
Aha bir bakayım.
Anne lütfen beni sinirlendirmeyi bırakır mısın? Yeter.
Aha, bu konuda bir şey yapamam hayatım. Bebeğimin en iyi olmasını istiyorum.
Aa, affedersin anne, seni çok seviyorum.
Aa.
Kızlar yine muhteşemdiniz. Süper modellerin ünü her geçen gün artıyor. Aferin size.
Teşekkür ederim Madame Nadia. Seyirciler gerçekten heyecanlıydı. Bettina'ya bakalım.
İyi şanslar, tadını çıkarmaya bak.
İyi şanslar. Evet Bettina, oraya çık ve kendini göster.
Aa, tamam.
Kim hayatım, sendeki elbisenin koleksiyonumun en gözde parçası olduğunu unutma. Tacındaki mücevher çok önemli. Bu yüzden bir kraliçe gibi herkese göster, tamam mı hayatım?
Hı hı.
Aa, yeter artık Roberto, öleceğim. Hepsi yanlış, görmüyor musun? Renk, renk tamamen yanlış, felaket. Defileyi iptal et, çıkmasına izin verme. Moda dünyasının en gülünç koleksiyonu olacak.
Ne? Elbisenin rengi harika Sancho ama sorun nerede yatıyor biliyor musun? İşte orada, ayakkabılarda.
Deli misin sen? Ayakkabılar inanılmaz.
Bunların derdi ne?
Otur.
Hmm. Ançüezler aşkına Kim, saçlarınla podyumu süpürmüş gibisin. Bu ne pasaklılık böyle? Ha, pekala, sihirbaz şampu Rigatoni sizi bir podyum faciasından kurtaracak. Şimdi sakinleş lütfen. Aa.
Teşekkür ederim şampu.
Aa Bettina.
Ha?
Aa Bettina kesinlikle büyüleyiciydin hayatım, sana bayıldılar.
Aa, gerçekten de öyle anne.
Oo, annesinin küçük kızı güllerin her zaman en güzelidir.
Teşekkürler.
Ha, sen iyi misin?
Elbette iyiyim şampu. Lütfen endişelenme. Şimdi kendime gelirim.
Aa, Kim, hadi acele et.
Aa, bekle, nefes alamıyorum. Panik atak geçiriyorum. Işıklar çok parlak. Devam etmesine izin vermeyin. Defileyi iptal edin lütfen.
Dramatik olmayı bırak Sancho. Oscar mı kazanmaya çalışıyorsun sen?
Dramatik olmaya çalışmıyorum.
Geliyorum. Bu da nedir? Eğer anneni bulmak istiyorsan bu gece demir fabrikasında benimle buluş annem.
Kim?
Ha, şekerim.
Hayatım, çıkmanı ve bu geceki zarafetini göstermeni istiyorum. Şeytanın bacağını kır.
Hayır, şaka yapıyor. Bacak falan kırma. Podyumda yavaşça dönmeni istiyorum.
Kim tatlım, gerçekten bu gece muhteşemdin.
Teşekkür ederim Yasmin. Çok naziksin. Gerçekten çok iyisin.
Seni sıkan bir şey mi var Kim? Defileden sonra çok sessizleştin. Neredeyse hiç konuşmuyorsun. Bu sana göre değil. Bir şey varsa lütfen anlat.
Şunu okur musun? Defile sırasında biri bana verdi.
Annen mi? A- ama şey sanıyordum.
Yo öyle. Senin de bildiğin gibi çocukluğumdan beri annemi arıyorum ve şimdi böyle bir not ortaya çıktı.
Hatırladığım kadarıyla epey zaman önce demir fabrikası terk edildi.
Hey!
Hı?
Ne yapıyorsunuz? Toplandınız mı? Gitmeye hazır mısınız? Uçak beş saate kadar kalkıyor, unutmayın. Oh la la! Yerimde duramıyorum.
Merak etme Alex, uçağı kaçırmayacağız. Demir fabrikasına tek başınıza gitmiyorsunuz. Ben de geliyorum.
Ama Yasmin.
Hayır, aması yok. Ben de geliyorum. Sonuçta tehlikeli olabilir.
İşte burası.
Neden şöyle müzik ve yemek eşliğinde hoş bir restoranda yapılan toplantılardan olmaz ki?
Bak Yasmin, her zaman iyi bir arkadaş oldun. Biliyorum yardım etmek istiyorsun ama içeri tek başıma gireceğim. Lütfen evine git.
Seni burada yalnız bırakamam. Hem daha yetişeceğimiz bir uçağımız var. Sen önden git. Ben emin olmak için arkanı kollayacağım hanımefendi.
Tamam Yasmin.
Hmm. Hmm? Ah. Ah. Ah.
Süper modellerin arabalarını burada bulmak ne büyük bir şans. Bu ıssız binada ne yaptıklarını merak ediyorum. Şansım varsa birkaç cazip fotoğraf çekebilirim. Gazeteler bunun için çok para öder.
Anne, neredesin? Merhaba. Ah. Oh. Ah. Ah, sen de kimsin?
Benim kim olduğumun bir önemi yok hayatım.
İşte esrarengiz adam.
Dikkatli dinle.
Kim olduğunu söylemezsen seni dinlemeyeceğim. Hem annem hakkında bir şeyler bildiğine neden inanayım?
Annenin seni görmeye çok ihtiyacı var. Onu Paris'te bulacaksın. Daha fazlasını söyleyemem.
Hayır, bekle. Paris'te olduğunu nereden biliyorsun? Gitti Yasmin.
Bu kadar kolay gidemez. Hadi arkasından gidelim. Nereye gitmiş olabilir ki? Bak orada.
Bekle. Kaçabileceğin hiçbir yer yok. Bize kim olduğunu söyle.
Aa!
Aa! Çok yakındı. Neredeyse ölüyorduk.
Şu taraftan geldi. Bu adam bir manyak. Bak hala orada. Hey sen baksana.
Ih!
Az önce yaptığına pişman olacaksın. Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Gülümseyin kızlar.
Hı?
Bir zorba tarafından korkutulmuş iki top modelin yan yana fotoğrafı şüphesiz ki beni ünlü yapacaktır.
Aa, hayır, hayır, yapma.
Hayır.
Harika!
Hayır, yapma.
Hı? Gitmiş.
Teşekkürler Werner. Şimdi annemi hiç bulamayacağım.
Üzgünüm Kim. Buradan çıksak iyi olacak. Yakalamamız gereken bir Paris uçağı var. Unuttun mu?
Evet, şimdi hatırladım. Adam bana annemi Paris'te bulacağımı söyledi.
Aa, Paris mi? Onları takip etmek zorundayım.
<laughs> Evet küçük prensesim. Sahte Fransız aksanıyla kolayca ortaya geldi.
Oo babacığım, bu çok heyecanlı. Bir sonraki kurnaz planın nedir acaba?
Babacığının burada katılması gereken bir seçim var tatlı şey. Dümeni sana bırakıyorum. Seninle gurur duyacağım bir şekilde işi bitir ve tam bir şeytan ol, tamam mı?
Aa, tabii ki babacığım olacağım ve sen de benimle gurur duyacaksın.
Havaalanına gidiyoruz. Çabuk özel uçağımı kalkışa hazırlayın hemen. Benim küçük kızım Paris'te süper modellerin canına okuyacak.
Hey!
Acele etmeliyiz.
Uçağı durdurun.
Ah, ah.
Aa! Aa!
Aa, güzelim, ne kadar aptalım. Çok özür dilerim tatlım. İzin ver de yardım edeyim. Umarım yaralanmamışsındır ya da bir yerin incinmemiştir.
Yok hayır, gerçekten iyiyim. İlginiz için teşekkür ederim.
Hadi Kim, acele et. Üzgünüm ama koşmamız gerek. Uçağımıza geç kaldık.
Aa, sizi anlıyorum. <laughs> Koşun bakalım, kötü sonunuza koşun. yirmi dört saat sonra süper modeller moda dünyasının gülünen ajansı olacak ve ben yine kraliçe olacağım. Hemen buraya gel. Aha, Felina tatlım, annen çok fena şeyler yapmak üzere. Sonrasında sana küçük bir ziyafet verecek, istersin bunu, öyle değil mi tatlım? Ha? Balç, babamın özel uçağının hazır olduğundan emin ol. Paris için yola çıkıyoruz. Balç, söylediğin tek kelime bu mu? Başka kelime bilmiyor musun sen? Neden bunu umursuyorum ki sanki? Yarasam nerede? Retro, orada ne yaptığını sanıyorsun sen? Çabuk yanıma gel. Aha. Retro, onu ben içmek istiyordum. Babamın özel uçağı beş dakika içinde kalkıyor, orada ol. Hemen.
Hanımefendiler, hoş geldiniz. Burası birinci sınıf kabininiz. Benim adım James. Uçuş boyunca size hizmet edeceğim. İhtiyaçlarınızı benden istemekten çekinmeyin. Belki biraz meyve yersiniz.
Meyve harika. Şimdiden sevdim seni. Daha uçağımız kalkmadı bile.
Aa, yapma.
Ha?
Yapma diyorum.
Hey, bu nedir acaba? Çok ilginç görünüyor.
Ona dokunma. Ha, dokunmayın dedim size. Dokunmayın, dokunmayın. Hey, hey, hey. Neden yaptınız bunu? Dokunmamanızı söylemiştim size. Lütfen yapmayın.
Hey, bu da nedir? Annemle ilgili bir başka not daha. Eğer annemi görmek istiyorsan Paris'e vardığında yirmi üç Rue Chample'ye gitmemi söylüyor. Ah, umarım gerçekten oradadır.
Kim? Mektupların gerçekten annenden geldiğini sanmıyorum. Bana kalırsa daha önceki gibi yine sana tuzak kurmaya çalışıyorlar.
Nicky haklı Kim. Sanırım biri seni incitmek için annenle ilgili duygularında oynuyor. Yani annen niçin böyle gizli saklı aptalca oyunlara başvursun ki? Hiç mantıklı değil tatlım.
Paris'i avucumun içi kadar bilirim ve yirmi üç Rue Champagne hiç de iyi bir fikir değil. Senin onlarla tek başına dolaştığını bilmek benim için oldukça rahatsızlık verici olur tatlım.
İçimden bir ses bu notları annemin göndermediğini söylüyor ve sanırım kimlerin gönderdiğini biliyorum. Anna Vamp ve babası. Eminim onlar beni bu şekilde düşürmeye çalışıyor.
Anna ve Brandon Vamp.
Seni bu kadar emin yapan nedir Kim?
Biliyorsunuz benim bir web sitem var ve orada hayranlarım için kendimle ve ailemle ilgili birçok bilgi bulunuyor. Son dönemde Vamp Ajans tarafından bütün bu bilgilerin indirildiğini fark ettim.
Ama anlamıyorum ki madem bunu biliyordun neden o zaman daha ilk notta vampları engellemedik ve bunlarla uğraştık?
Sanırım annemi tekrar göreceğime inanmak istedim. Biliyorum aptalca ama anlayın işte, onu çok özledim. Ufacık da olsa onunla konuşabilme ihtimali umutla içimi dolduruyor. Çünkü o korkunç geceden beri onu arıyorum.
Lütfen hayatım biraz beni dinler misin?
Hayır, sesini yükseltme. Bak anlamıyorum sadece...
Sana beni dinlemeni söyledim. Bana bağırma lütfen.
Tamam bağırma, bağırma diyorum sana.
Sen bağırıyorsun, ben bağırmıyorum.
Sessiz ol, çocuklar uyanacak.
Her zaman kavga ederlerdi ama o gece annemi son gördüğüm gece oldu. Annem bizi terk etti ve babam bu konuda hiç konuşmadı.
Ah Kim, çok üzgünüm.
Pekala kızlar. Anna Vamp ve hain oyununu alt edecek bir planım var.
Hı?
Hmm, anlat bakalım Nicky.
Alex'i de dahil etmemiz gerek. İlk başta planı sevmeyebilir ama nazikçe sorarsak yola geleceğine eminim.
Delirdiniz mi siz? Bu imkansız. Şaka mı bu? Kesinlikle olmaz. Kızların bana bunu yaptırabildiğine inanamıyorum. Bunu asla unutmayacağım.
Şimdi ne hissettiğimizi anlıyorsun.
Sen kızlardan betersin. Biraz uslu duramaz mısın sen? Şimdi sihirim neredeyse bitiyor. Tatmin edici görünüyor.
Bu delilik.
Ha, ah, ah, hmm.
Yeter artık. Azıcık aklı olan hiç kimse benim kim olduğumu düşünmez.
E?
Ah, nasıl oldu?
Alex bence çok çekici bir kadın yarattın. Gerçekten.
Bettina'nın telefonu kim olduğunu merak ediyorum.
Alo? Evet anne. Ah tabii biliyorum. Tamam olur. Evet, hayır. Ah, tamam anne. Ah, sesini alamıyorum. Tamam peki. Hoşça kal. Ah affedersiniz kızlar.
Hmm.
Bu konuda düşünmemeye çalış tatlım. Eminim bir gün annene kavuşacaksın. O zaman gerçekten mutlu olacaksın.
Doğru. Hadi gidelim. Anna Vamp'ı akşamki defileden önce yakalamak istiyorsak acele edelim. Ona süper modellerle oynanılmaması gerektiğini gösterelim.
Ahahay! Zıplayan lazanya. Ben bir dahiyim Alex. Muhteşem görünüyorsun.
Benim tek istediğim eski halime dönmek.
İşte alçaklık. Bence Anna Vamp bu öğleden sonraki basın toplantısında da bir şeyler deneyecek. Bu yüzden her ihtimale karşı Kim, sen Yasmin ve şampuyla kal. Hiçbir şeye riske atmayalım, tamam mı?
Doğru. Hadi Bettina, Nikki artık şu işi bitirelim.
Sen ne dersen tatlım.
Hı?
Göz kamaştırıcısın.
Aa!
İşte gidiyorlar, tam zamanı. Aptallar, onlar için sakladığım sürprizi çok sevecekler. <laughs>
İşte yirmi üç Rue Champlain'deyiz.
Pekala, herkes planı hatırlıyor mu peki?
Evet, problem yok.
Anne, benim. Kim, neredesin? Aa, pardon. Ki anne, neredesin?
Ne?
Aa, bu da ne? Burada olmak doğru değil. Böyle korkunç insanlar bilirsin.
Sen yerinde kal. Sen kim?
Aa, korkarım aslında bu konuda ufak bir problem olabilir.
Hayır. Problem yok. Kal orada.
Problem zaten sensin mankafa. Çünkü ben kim değilim.
Ha?
Aa, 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 aa.
O.
Hey!
Aa, sen kimsin ve burada kalıyorsun?
Aa, aa,
Hiçbir yerde kalmıyor koca şey.
Ha?
aa,
Kimi aşağı bırak. Ah pardon Alexis, seni canavar. Yoksa pişman olursun. Aa!
aa, aa.
Aa, aa, kolum.
Kim? Nasılsın? Affedersin Alex, iyi misin adamım?
Evet iyiyim ama bu ayakkabılar biraz acıtıyor.
Aa!
Hadi çıkalım buradan yoksa bu herif yine King Kong olacak.
Doğru.
Ah!
Aa, aa, aa.
Aa,
Hmm,
aa, bıraksana,
Aa.
ah!
acıyor.
Hey ahbap, bil bakalım arkamda ne saklıyorum?
Hı?
Bak.
<laughs> Bu güzel, evet. Gıdıklanmak gibi. İyi fikirdi Bettina.
Ya Alex? Ah teşekkür ederim.
Pekala, yeter artık. Bu aygırın gülme krizi geçip tekrar sinirlenmesinden önce çıkalım buradan.
Şova yetişmeli ve Anna'nın geriye kalan planını görmeliyiz.
Bayanlar baylar, basın toplantımıza hoş geldiniz. Eminim ki biliyorsunuzdur. Bu tiyatro salonu genellikle Avrupa'nın en ünlü sihirbazlarına ev sahipliği yapıyor. Ama bu gece umuyorum ki süper modeller ve dünyaca ünlü Gomez kardeşler sizlerin gözü önünde ufak bir moda sihri yapacaklar.
Ha? Anna Vamp'ın salonda olduğuna dair hiçbir iz yok.
O burada Yasmin. Burada olduğunu hissediyorum.
Ah küflü Meringuez, bunu yapmak zorunda mıyız? Böyle korkutucu şeyler söylemeyin.
Hadi ayrılalım ve etrafı arayalım.
Tamam.
Gözlerinizi dört açın.
Ha, Prima Pasta Vera bu neden söz ediyor? Ben her zaman gözlerimi açarım. Kim gözleri kapalı yürür ki?
Bu tereyağından kıl çekmek kadar kolay olacak Felina.
Bayanlar ve baylar, şimdi eğer sorularınız varsa alabilirim.
Evet, benim adım Phil Flimsy ve World Wide Fashion gazetesinin baş muhabiriyim.
Peki bize sormak istediğiniz nedir Bay Whimsy?
Adım Flimsy Bay Gomez, Flimsy. Şimdi sizce süper modeller koleksiyonunuzdaki yaratıcılığı halkın moda anlayışına dönüştürebilecek mi?
Şu şekilde cevaplamak istiyorum.
Aa. Oo.
Oo, evet baylar ve bayanlar, süper modeller yine başardı. Hiç kimsenin aklına gelmediği bir sırada halka unutulmaz bir an yaşatarak marifetlerini gösterdiler. Phil Flimsy.
Ah, lütfen bana işkence etmeyin Madame Nadia. Kardeşim olmadan nasıl devam etmemi istersiniz? O olmadan defile olmaz.
Ama devam etmek zorundayız. Yoksa herkes Süper Modeller Ajansı'nın güvenilmez olduğunu söyler ve itibarımız zedelenir.
Bu bize bağlı. Buna izin vermeyelim.
Limonsuz salata aşkına. Yasmin haklı. Ne duruyoruz? Tasarımcıyı bulalım ve defileyi kurtaralım. Ha, ne dersiniz?
Sanırım Roberto Gomez'in nerede olduğunu biliyorum ve galiba Anna Vamp da onunla birlikte.
Böyle gizemli olduğunuz zamanlardan nefret ediyorum. Gerçekten ürkütücü.
Hmm. Aa, hayır. Uzun sırt dekolteli olanı değil. Bu insanlık dışı. Onu yapmak günlerimi aldı. Bu işkenceden daha da kötü. Af örgütü burada olsaydı keşke.
Damlamanız çok iyi oldu Kaybedenler Kulübü.
Makası bırakıp geri çekilsen daha iyi olur Anna.
Küçük aptal sihrin burada bitiyor.
Bitenler konusunda yanlışınız var süper modeller. <laughs> Defile kıyafetleriniz yok artık ve benim de işim bitti, mahvoldunuz.
Ha?
Hadi peşinden gidelim.
Boş ver, hiç önemli değil.
Ah Madame Nadia, ama anlayamıyorum.
Üzgünüm ama Anna haklı, mahvolduk. Gomez koleksiyonu en iyilerdendi ve biz sunamayacağız artık.
Öyleyse vazgeçemeyiz. O çarpık ucubenin bizden daha iyi duruma gelmesi düşüncesini kabul bile edemem. Süper modellerin yapabileceği bir şeyler olmalı.
Çıldırmış olduğumu düşünebilirsiniz ama bizi bu kötü durumdan kurtarabilecek bir fikrim var kızlar.
Şu anda o kadar umutsuz durumdayız ki şampu, her şeyi deneyebilirsin.
Hı? Hı hı. Hı hı. Hey!
<laughs>
Hey!
Evet. Evet.
Hey!
Süper modeller Paris'teki sansasyonel defileleriyle bir kez daha moda dünyasını salladılar. Bu defilede yeni kesimler sunuldu. Uzmanlar bu kesimlerin moda dünyasında fırtına gibi eseceğini söylüyor. Ben Phil Flimsy. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim.
Ha? Hayır! Bunu bana yapamazlar. Bu hiç adil değil. Onlara ne yaptığımın hiçbir önemi yok. Hepsini birer fırsata çeviriyorlar. Bu hiç adil değil.
Kim? Sadece annen konusunda ne kadar üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Senin için büyük hayal kırıklığı olmalı.
Teşekkür ederim Bettina ama sandığın gibi değil. O notların annemden geldiğini düşünerek hiç de akıllıca davranmadım. Belki bir gün onu bulacağım ama o zamana kadar hayatıma devam etmem gerekiyor.
Oo.
Ah Bettina.
Ah. Affedersin Kim, efendim anne. Aa, nasıl mı tahmin ettim? Çünkü her zaman sadece sen arıyorsun. Evet, seninle konuşmak güzel ama biraz fazla anneciğim. Evet, tamam anne, arayacağım. Ha, tamam, merak etme dedim ya. Seni seviyorum anne, lütfen. Hadi.
Çöplerimizi yere atmayarak ya da onları dağıtmayarak dünyanın daha düzenli olmasına hepimiz katkıda bulunabiliriz. Öyle değil mi Robin?
Asla okul ve parklara çöplerinizi atmayınız.
Ve yol kenarlarına, sokaklara, tabii sahil kenarlarına da değil mi Bettina?
evet, Haklı.
Bazen bir çöp çirkin görüntüden daha fazlasıdır. Mesela bu plastiklerin birçok hayvan, kuş ve deniz canlısını öldürebileceğini biliyor musunuz?
Renklerinden dolayı birçok hayvanın bu plastikleri yemeye çalışması oldukça tehlikeli.
Neyse ki bu problemi azaltmak için hepimiz bir şeyler yapabiliriz. Hatta Robin bile. Öyle değil mi?
Size bir öneri. Neden bundan sonra yere çöp atmamaya ve yerde gördüğümüz her çöpü kaldırmaya söz vermiyoruz ha?
Ve tabii arkadaşlarımızı da bu konuda bilinçlendirelim.
Dünyamızı temiz tutmak zorundayız. Unutmayın.
Bulamaç Manikoti, Bayan Nadia garip davranıp sır saklamaya başlayınca Alex ve ben süper modeller bunu araştırmaya karar veriyoruz. Birinin Bayan Nadia'ya şantaj yaptığını öğreniyoruz ama o kendisine zarar vereni söylememekte direniyor. Eğer bu gizemli şantajcıyı bulmazsak Bayan Nadia ajansı kaybedecek. Ne yazık ki takibimiz bizi tehlikeli durumlara sürüklüyor. Çok geç olmadan bu bilmeceyi çözebilecek miyiz? Yoksa ajans batacak mı? Güvenin bana, bu heyecanlı bölümü kaçırmak istemezsiniz.
Look into my eyes. Now, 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 now. Look into my eyes, can't you see they're open wide? Would I lie to you, baby? Would I lie to you? I dare. You know it's true that there's no one else but